Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Arkadaşlar, bugün sizlerle kasap modu tanıtacağım. Az önce güvenlik modunu çekmiştim. Sırayla atacağım. Hayatta kalma serisine de devam edeceğim. Bilginiz olsun. Bugün sizlerle birlikte e, kasap modu tanıtacağım. Başladı. Dediğim gibi ilk önce Play Store'umuza giriyoruz. Bu arada kasap modu kullanışlı bir mod. Arama kısmına Addons yazıyoruz. Addons for Minecraft yazan şu modumuz. Ben indirmiştim. Hemen gireyim. Arkadaşlar, yorumlarda çoğunuz istedi diye çekiyorum bu modları. Önceki videoda da bahsetmiştim zaten bu şekilde. E, istenenlere göre gidiyorum. Bir de e, kasap modunu ben de çok merak ediyorum. Kullanacağım bir mod. Şurada da bir sürü mod var. E, gemi modu da paylaşmayı düşünüyorum. Ve şey modu yani şu e, def hayvan yani canavar modunu da paylaşmayı düşünüyorum. Arkadaşlar, burada büyüteci var. Büyütece tıklıyoruz. Yani arama kısmına. Aramaya yazacağımız İngilizce kelime e, şöyle but bu tavuk kur C her yazıyoruz. But k nasıl söyleniyordu unuttum. E, arıyoruz. Zaten şurada bir tane mod çıkıyor. O da bu. Şöyle tıklıyoruz bir göstermek açısından. Böyle yiyecekleri elmas yapabiliyormuşuz. Takdire şayan. Şurada hayvanı kesince böyle gözüküyor. Derisini alabiliyoruz bıçaklarla, kasap etleriyle. Şöyle bir görüntü. Yorumlarda çok istemişsin. Kıyma makinesi yapılıyor. Böyle yapılıyor bu arada. Onların da yapılışı bu. Herhalde bunlar saklama dolabı gibi. Ee, böyle gözüküyor. Yapılışlarını soranlarınız var. Burada pişirmesi, elmasa çevirmesi. Yapış, yapılışları böyle. Yorumlarda soruyorsunuz. Ben de gösteriyorum. Şöyle bir mod. Yapılışı da böyle oluyor. Ee, böyle göstereyim. Şu şekilde. Derileri yıkayıp da kullanabiliyoruz. Masası var. Kurutma tezgahı var. Pişirmesi var. Şöyle gözüküyor. Kelle paça yapıyoruz bildiğiniz. Ee, ben yapılışlarını göstereyim çünkü videoda bahsetmiyorum abi nasıl yapıyoruz diye soranlarınız var. Bu arada abi diyen herkese çok teşekkür ederim. Şöyle gözüküyor. Yapılışları tekrardan bu e, kasap neydi ya? Satır böyle yapılıyor. Bu bıçak. Orada bıçak diye okuyorum ben. Biraz dilim zorlandığı için bazılarınız yolda abi bıçak değil, bıçak değil, bıçak diye söyleyenleriniz var. Şimdi buradan get yazısına tıklıyoruz. Show ads yazısına tıklayıp reklamı izlememiz gerekiyor. İzleyip gelelim.
Şimdi arkadaşlar burada open yazısına tıklıyoruz. Ve bu open yazısı bizi Minecraft'a ışınlıyor. Arkadaşlar burada e, çok teşekkür ederim. iki bin iki yüz elli takipçi ulaşmışız. Belki bu videodan sonra iki bin üç yüz de olabiliriz. Daha fazla olabiliriz. Köyde de video çekeceğim. Diğer videoda bahsetmiştim. Boş geçmeyelim diye. Şu karakterim bir gelsin. Gıcık oluyorum yoksa. Gelsene be. Of aga gel ya hadi. Heh. Dur dur dur. Karakter düzenleme sırası değişmiyor. Bu arada karakterin bir tane e, Vural abinin sunucusu var. Belki izleyenler vardır, Karakan diye. Oradaki adamın kıyafetine benziyor ama ben kafama göre yapmıştım. Canım sıkılmıştı. Böyle yapmıştım. Oradan hiç benzetmedim. Bazıları yoruma yazıyor. Oynayı tıklıyoruz ilk önce. Bu arada içerik aktarıma başlatıldı. Başarılı aktarıldı yazıyor. Yeni dünya oluştur. Yeni dünya oluştur. Yaratıcı yapıyorum. Ee, hileleri aktifleşiyorum. Lazım olur kalsın. Gelişmiş düz dünya kalsın. E, siz normal dünyada da yapabilirsiniz. Kaynak paketlerine giriyoruz. Ve kullanılabilirden en alttaki şunu etkileştiriyoruz. Bakalım etkin mi? Etkin. Davranış paketlerinden de aynı modu etkileştiriyoruz ve kullanılabilirden de etkin. Dünyamızı oluşturuyoruz. Olsun. Herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız da beni çok mutlu ediyor. Yorumlara kadar bu modlar benim hiç aklıma gelmedi. Yorumları okudum, canım sıkıldı. Sabah hemen <laughs> kahvaltı hazırlıyorum. Kendime ayarlamıştı. Yorumları okuyayım dedim. E, okuyorum ve bu modu istiyorsunuz. Ben de hemen stok yapayım dedim. Bu arada tavuklar çok güzel gözüküyor. Yeni güncellemeden gelen. Acaba sizleri de kesebiliyor muyuz? Yiyeyim mi? Kaçma. Şimdi e, ben gri bloğumu alayım her zamanki gibi. Cebimde bulunsun. Hatta açık gri blok alayım. Buradan evet yiyecekleri görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Hemen ilk önce bu malzemelerimizi, doğrama tahtamızı, bıçağımızı. Şuradan ise e, neydi o? Nerede? Ha. Kasap bıçağımızı alalım. Bir dur. Acaba tavuk da oluyor. Skin yapıyoruz. Bu arada küfür anlamında değil. Bazıları küfür yazıyor yorumlara. Bir daha. Eti çıkıyor böyle, derisini yüzebiliyoruz. Ay çok tatlı. Ee, buldu mu acaba? Ne oldu? Alamadım. Halledeceğiz. Gri tabakamı oluşturayım. Lazım olur. Arkadaşlar modumuz aslında çok güzel bir mod gibi gözüküyor. Ee, bakalım nasıl bir mod. Şöyle yapacağım. Gri tabakanın üzerine yapıyorum ki daha güzel gözüksün ve daha iyi anlayabilirsiniz. Şöyle hızlıca şuradan.
Hemen tabakamı yapayım geleyim. Arkadaşlar bu arada araştırdım geldim. O yazı soymak anlamına geliyormuş. Derisini yüzmek anlamına geliyor. Türkçe anlamı. Bilginiz olsun. Şöyle hemen düzenleyeyim şurayı. Az önce kova gördüm. Yani şurada. Şunu alayım. Şu e, hani kova var ya. Acaba nasıl gözüküyor? Acı güzel fıçı. Fıçının yarım hali. Fil. Çok güzel. Minecraft'ın ilk su hali bu. Bildiğiniz ciddiyim ya. Çok duygulandım. Çünkü ben altı yaşımda fark etmiştim Minecraft'ı ama o, o zaman gerçeği değil, sahtelerinden oynuyordum. Çok güzel gözüküyor. Burada work, e, bunu anlamadım bilmiyorum. Tavuk. Aa, domuzlar niye bu kadar tatlı? Yiyeyim misin? Şaka yaptım. Ama bir deneyelim. Nasıl yapayım? Acaba domuz versiyonu yok mu? Ha vardı. Evet. Önceki hallerini döndürüyor. Yine derisini yüzüyoruz. Kop. Aslında bu görüntü biraz hoş değil ama e, maalesef istediğiniz için. Umarım beğenmişsiniz bu modumuz. Nasıl? İşte bir yerde de aynı şekilde yazıyordur belki. Koymuşumdur. Böyle doğrama tahtamız var. İyi ölüyorsunuz kardeşim. Böyle. Ölme ölme. Heh. Düz bir şekilde koy. Şu doğrama tahtamızı atalım. Burada fırınımız var. Pişirme alanı. Şöyle. Burada masası var. Deriyi yüzüyorduk. Şurada şey nerede acaba paket? Şimdi arkadaşlar az önce annem geldi. Test kitabı ile ilgili bir sıkıntı çıkmış. Onu hallettim. Ee, şöyle burada o, o e, gelen kutuyu arıyorum. Gözümden mi kaçtı acaba? Gelmedi mi? Ne oldu? Ben mi kör olmuşum? Nerede? Siz görebiliyor musunuz? Ciddi göremiyorum orada. Evet. Körlük başladı. Kör kal. Nereye gitti ciddiyim farkında değilim. Bu arada yorumlarda görebileniniz varsa bana yazsın yorumlara. Kör gibi hissediyorum şu anda kendimi. Tövbe estağfurullah. Ciddiyim yok. Belki gelmiştir, benim gözüm görmüyordu. Belki size gelmiştir, bana gelmemiş de olabilir. Moralim bozuldu. Şimdi buradan hemen bir tane kurban keselim. Kurban deyince. Can. O iyi çok tatlı diyor bana yeni güncellemede gelenler. Şuraya geç. Şuraya. Kaçma, kaçma. Bismillah, bismillah.
Oh, bak. Çok güzel duruyor ama. Soyuyoruz. Vuruyoruz. Of. Şu kısmının tadını bilenler bir yorumlara ya katsın. Yorum yazsın. Bu arada cidden güzel duruyor. Biraz kötü de duruyordur. Şurada kanlı derilerimiz var. Şuraya geliyoruz. Soğuk. Şuraya geliyoruz. İlk önce e, hatta bunun koyununu, keçisini, ineğini alalım. Tavuk da alalım. Şimdi ben şeyi arıyorum. Ee, bizim şey neredeydi? Ateş. Ateş, ateş. Buradaymış. Ateşimizi şuraya koyuyoruz. Deriler orada. Deriler ne işe yarayacak anlamadım ama. Take yazıyor. Aldım. Take aldım. Yo, daha durması gerekiyor suda. Niye koyamıyorum? Tamam. E, çok uğraşmayayım. Sıradaki şeyimize geçelim. Burada e, görünüş amaçlı da e, şu tavuğumuzu maalesef. Elveda. Kaçma. Özür dilerim. Bunu yapmak zorundayım. Biliyorsun. Şurada derisi yüzülmüş bir yer. Görüyorsunuz. Moral bozuldu. Şurada da ö, ö, git. Kendi yan. Aa. Tam orada pislik. Yeriz. Maalesef. Elveda güzellik. Elveda. Kaçma. Kaçma. Lütfen amcaoğlu. Şşş. Hüseyin. Tavuğu hareket ettirme. Tavuğu hareket ettirme lütfen. Bak. Öyleyse gıcıklığına şöyle bir taktik yapıyorum. Gel bir gel. Vallahi ciddiyim. Gel. Sen şuraya gel. Hemen şurada hayvanı işini bitirmemiz gerekiyor. Maalesef. Kasap modu güzel bir şey var. Kullanışlı mı? Tabii ki de kullanışlı. Kullanılmayı tabii ki de kullanacağım. Evet. Şurada hemen bunu. Bu arada birazdan hemen ders çalışmam gerekiyor. Vaktim dolmak üzere. Kendime ayırdığım bir saatim var. Şimdi hemen burada e, derisini soyduğumuz bir halimiz, ineğin hali gözüksün. Aynısını e, kutuba ayısı almışım pardon. Koyunu keçisini de alayım yapayım geleyim. Arkadaşlar burada yeni bir tür eklenmiş, ben anlamadım ama. Burada balıklar da var. Şey alacağım. Deve de alayım. Bize deve kesilmiyor ama. Görünüşü olarak bir merak ettim. Oluyor mu diye. Dur sakin. Sen bir gelsene. Bir şey konuşacağız.
Konuşacağız sadece. Ben bunları yapayım geleyim. Ben yapayım geleyim. Bir. Keçi de olmuyormuş. Bilginiz olsun. Şöyle time set gündüz. Ee, denedim, keçi de maalesef olmuyor. Neden? Ben keçi eti yemeyi seviyorum. Koyun nerede? Koyun almayı unuttum. Aldım ama bıraktım geri. Ne dediğini bilmiyorum. Ay pardon. Yani buradan gitmem gerekiyor ama o tarafa değil. O tarafa değil. Gel gel. Ben hepsini yapayım geleyim. İkide bir durduruyorum videoyu, tekrar başlatıyorum ama yapayım geleyim hepsini. Bilgilendirme notu, e, deve de olmuyormuş. Burada koyunumuz var, ineğimiz var, tavuğumuz var. Bu kadar oluyor. Şimdi hemen şu hayvanlarımızla artık işimiz bir zahmet bitsin. Şöyle bir görüntü alıyor. Ee, üzücü bir görüntü ama doğanın kanunu yani, yapacağım bir çarem yok. Yorumlarda çok istendi. Şu balığı da deneyelim mi? Balık eti nerede? Şurada. Bir şey yapmıyorum ya. Ne? Tavşanım da var ama ben tavşan yemeye karşıyım. Ya da yenir de yemem. Ne yapıyorsun? Ha, bu sadece balık için. Oha. Ben bunu pişireyim mi? Olur olur yeriz. Şöyle. Şuraya. Balığın bu halini. Bir de şu halini koyayım. Şu ve şu halini koyayım. Tropik balık. Of, çok Tamam. İnek etinde olmuyor. Balık için geçerli. Kasap modumuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani değil. Cidden arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı, bu arada elmas versiyonları var. Bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şunu deneyelim mi? Çok yoruldum ama biliyor musun? Şimdi bunlar nasıl oluyor anlamadım ama. Pardon. Nasıl koyuyoruz kardeş? Alalım. Belki aranızda yapanlar olacaktır. Böyle bir modumuzdu. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup, ben niye onu atıyorum kardeş? Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman görüşmek üzere. Yani bay bay.